Kardeşlerim, abilerim, ablalarım hepiniz GEBLO İle AYŞO kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Ben şu anda yine yargı dağıtmak üzere mekanımızdayız. Gülüm, ne haber ya?
Hayatım iyidir, senden ne haber ya?
Ben de iyiyim de bana bir şey bir şey bırakaydın be.
Aşkım aşkım. Kar doksan sekiz var.
Ne yapayım ben kar doksan sekizde havada keklik mi avlayacağım, ne avlayacağım?
M yedi görür mü işini?
Gülüm görmez mi ya? Bana bir tane otomatik bir şeyler ver bak, on beş kişi var, kill alamıyorum.
Gel buraya. Gel buraya, M yedi yüz mermi.
Teşekkürlerimi sana arz ediyorum. Ve başlıyorum ben kill almaya.
Aydın başla.
Haydi let's go. Kim o terbiyesiz mesela?
Oraya bir dörtlü takım atladı.
Haber ya kral. Burada durup millete ateş etme be.
<laughs>
üç seviye yeleğini al gülüm. O karşıda beleş bir kill var.
Benim var.
Severiz. Oynayalım gülüm. Karambolden istifade. En sevdiğim şey karambol yakalamak.
Emin misin?
Eminim gülüm, ben eskiden futbolcuyken de karambolü severdim. Bak beleşkillere bak, beleşkillere. Oh oh oh.
Harbiden. Aha biri var.
Onu da aldım da soldan da biri geliyor. Onu da aldım.
Sen nesin? Sen nesin ya?
Vallahi gülüm yapıyoruz bir şeyler. Bunlar benim
Sen nesin ya? Sen nesin ya hayatım?
<laughs> nasıl oyuncu olduğumu bilmiyorlar kankiler.
Hayatımın adamı beni de kurtar ya.
Aa bu kim?
Oh.
Beleş bir kill daha. Allah bereket versin.
Oy.
Akıyor akıyor maşallah.
Niye ben ses duymadım? Hala burada kaç kişi var? Oynuyor. Buradan oynuyor. Arkadan.
Botçuk ya bu. Lan botçuk, beleş bir kill daha varmış, onu da çaldı. Neyse botu ondan sayın.
Ses alıyorum.
Aha lan botçuk.
Bana sıkıyor.
Gülüm sana bir şey diyeyim mi?
Terbiyesiz. Evet.
Bölgedeki oyuncu ikiye sadece ikimiz kaldık. <laughs> Yani bir dakikada burayı temizledik lan.
Sen ne diyorsun ya?
<laughs>
Yavrum temizledik deme. Ayıp olur. Sana haksızlık olur. Sana terbiyesizlik olur. Temizledin.
Yok be gülüm ya. Oruçlu oruçlu ikimiz de emek veriyoruz burada.
Yok yavrum. Vallahi ben hiçbir şey yapmadım.
Adam iniyor lan şuraya.
Kankiler gördünüz. Nereye?
Kardeş sen oraya indin de. Ayıptır söylemesin, neden indin? Gel gülüm gidelim oynayak.
Geliyorum. Havada adam var.
O.
Havada adam var.
Vur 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 gülüm vursana. Aldım vallahi. Ulan ne güzel aldım ha.
E ben de sıktım hayatım. Bu şimdi bak hakkım işte. Ben sıktım çünkü.
Vallahi eline koluna sağlık.
Fişek de atılmış. Sen nereye adam indir dedin?
Gülüm diğer adam buraya indi bak, koşuyor şu anda. Koşsun, bekle bekle. Kekliği sakın ürkütme.
Ürkütmüyorum.
Abicim ben niye böyle bir hata yaptım? D P S kullanmasını bilmiyorum ki ben.
Bu sıkıntılı bir durum oldu.
LeBron James'ten mükemmel bir bomba geldi şu anda. Boom! Ah be lan.
Bir tane daha attım yaklaşıp.
Bak bir oraya bir oraya bomba baga girdi şu anda arkadaşlar. Bir tane de şuraya atayım. Bir tane de koşu yoluna atayım. Aa, ben görüyorum şunun arkasında.
Ben oraya yaktım. Molotof attım.
Yaktıysan yandı o. Gel gülüm. Yanıyor yanıyor, öldü.
Yanıyordur şu an.
Oy! Gülüm sana bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Elinde ne varmış biliyor musun? D B S bence, gülme.
D B S. Ama yanıyordu değil mi?
Anlamadım ki. Kankiler bu hızlı başlangıç için şu an videoyu durdurup like atan, kanala abone olup ve bildirimleri açanlar var ya, bizim evlenmemizde büyük destekçimiz olur. Şimdiden teşekkürler.
Teşekkürler. Sen kim oluyorsun ya? Durmuyorsun ha. Bir saniye durmadın yavrum.
Gülüm ne yapayım? Seviyorum kill almayı.
Cidden seviyorsun bu hayatı ha.
Şununla şunu birleştirsek ne verir acaba ya? Kompansatör al gülüm. Bununla şunu birleştirsem ne verir?
Neredeymiş o?
Dipçik verir. Gülüm gel, dipçik de attım sana. Bununla
Hayatım sen beni tamamladın. Ne oluyor?
bunu birleştirsem zıp zıp verir. Ya bir araba vermedi ha.
Araba neyle neyi birleştirince oluyordu ya?
Gülüm rastgele rastgele.
Aa!
Ne verdi?
Yavrum gel. Gel buraya. Gel buraya, sana bir sürprizim var.
Ne oldu ya?
Aldın hayatım bunu. Çok seversin.
Kanca mı verdi?
Hayır kanca değil. Al.
Ya gülüm bu pek bir işe yaramaz. Neyse teşekkür ettim.
Vay be.
<laughs>
Geri ver işe yaramıyorsa.
Yani var ya, şu buggy bizim çıktığımız yerde olmuş olsaydı hayatımın anlamı, gidecektik direkt oyundaki herkesi temizleyecektik.
Ama maalesef ki burada çıktı hayatım. Orayı temizlediğin yetmedi galiba sana.
Yetmedi gülüm tabii ya. O kadar kill almışız, bari hakkını verelim bu maçın.
Peki bir şeye ihtiyacın var mı?
Vallahi gülüm benim çok şey ihtiyacım var da söylemek istemiyorum.
Söyle.
Sana ihtiyacım var gülüm, sana.
E ben varım.
Ya varsın da gülüm, baban artık bizim evlenmemize izin versin be.
Of of. Bu arada yorumları okuyorsun yavrum sen de. Hep ne yazıyorlar görüyor musun? Bir gün inşallah ya evlenirsiniz.
İnşallah evlenirsiniz. Aynen.
Yan yana sizi de görürüz. Evlenirsek harbiden böyle olacak. Şaka gibi ya.
Sanki eğer evlendiğimiz takdirde webcam'de Ayşe yengenizle ben olacağız.
<laughs> Ben hiç oynayamayacağım.
Yani
Sadece bakacağım ekrana.
şu yanında Ayşe yengeniz, burada ben. Öyle düşünün. Ne varmış?
Aga be.
Avuk dört X. Alalım şu dört X'i. Şuna takalım.
dört x'in iki taneyse birini bana atsaydın hayatım.
Bir tane gülüm, bir tane. Evet, geldik oyunun en çirkin yerine, Tokiler.
Zurnanın zırt dediği yere geldik hayatım. D B S'i büyük ihtimal burada.
Gülüm oruçlu oruçlu Tokilere girilmek bilmiyorum yani, girmek istemiyorum ha.
Ben hiç istemiyorum. Toki lanet bir yer.
Çünkü biliyorum kanka, sinirleneceğim, gerek yok. Orucum tehlikeye girmesin.
<laughs> Zedelenmesin. Kapıları açık.
Arabada var. Adam içeri giriyor şu anda. Girdi. Aa, Spider-Man'i var.
Nereye uçtu?
Gülüm şu binaya uçmuş olabilir.
Marked a location.
Arabaya bindi biri. Bot taklidi yapacağım ben ya. Geliyor gülüm. Tara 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 tara. Tara gülüm, tara tara tara. Üçlermiş üçlermiş gülüm, tara. Onu da aldım. İkiymiş la bunlar. Çek çek çek.
Yok bir kişi daha var herhalde.
Hop hop hop. Aynen varmış. Kit basıyorum, bekle. Gülüm teksin bak, teksin. Bekle bekle diyorsan bekle.
Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok.
Gel.
Aşağıda.
Gördüm, sıkıntı yok. Onu şimdi.
Bir bombam varsa oraya.
Yedi çok yedi.
Süpersin ya. Benden de yedi. Kafaları fena karıştı kafaları.
Çok iyisin. Daha doğrusu iyisin.
İşte bu kadar arkadaşlar.
İyisin. Çok iyisin.
Estağfurullah gülüm, beraber beraber. Hadi şundan kancaları falan alalım.
Vallahi iyisin.
Tepemize düşmeden gidelim gülüm.
Bu ne lan?
Oh oh oh, yap lootunu yap.
Bu ne loot lan? Botçuk.
Bence
Yavrum şu botu alır mısın? Loot yapıyorum da biraz.
tamam gülüm, sen de alabilirsin. Alıyorum.
Al şunu.
Aldım. De haydi gidelim gidelim gidelim. Bunlar tepemize inecek.
Kancası var mıydı kancası?
Vallahi ben bir tane aldım.
Şu molotofu almam lazım.
Gülüm bug mı oldu? Ne oldu şu anda, oyun oyunum gitti.
Nasıl?
Gülüm gel buggy'ye biniyorum arkadaşlar, oyun bug'a girdi. C T R L bug'ı. Gülüm bin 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 buggy'ye kullan, ben çık gir yapacağım.
Yapma.
Yani arkadaşlar yeni güncelleme geliyor, iyi hoş. Oyun değişiyor. Heyecan değişiyor. Ama şu C T R L bug'ı olsun, diğer bug'lar olsun bir türlü çözüme kavuşmuyor. Bir şey demek istemiyorum oruç lazım da.
Hayatım biraz çabuk mu girsen?
Ayşe'cim ben ne alemdeyim? Sağlıklı mıyım?
Sağlıklısın, seni bir ağacın gölgesine çektim hayatım. Arkada öylece oturuyorsun.
<laughs> Bir de buggy'deyim arkadaşlar, işin kötü kısmı.
<laughs> Çok tatlı görünüyorsun.
Mücadeleyi tekrar geri yaptım.
Çabuk ol, çabuk ol. Alan dışı buradan geçecekler. Korkuyorum ama süremedim bagiden düşersin diye. <laughs> Geldin mi?
Geldim. Selam aleyküm.
Nasıl bir ağacın gölgesi?
Güzelmiş gülüm. Bin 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 bin.
İndim.
Kalmış kaç kişi? on dört kişi. Oyun hafiften kasmaya başladı. Bir tane manyakta D B S var. Büyük ihtimal kilise dolu gülüm.
Oyun başından beri hayatım. Bu deli var ya şeyde.
Aa, araba. Uaz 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 geçti gülüm.
Nerede? Nerede?
Ya kiliseye geçti. Burada birisi mi var lan?
Birisi var herhalde.
Şu maviyi alıyorum.
Al gitsin.
Aa, baba, baba, Uaz aşağıda durmuş market tarafında. Sen aşağıdan çık. Ben de kancayla çatıya çıkacağım.
Ha neredeki adam?
Ya adam markette gülüm. O iki kişiler. Üç kişiler herhalde. Gülüm gel gel gel. Bir anda sprey atacağız.
Görüyor musun adamları?
Görüyorum gülüm. Eğil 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 gülüm kafana.
Dur ben de şu arka taraftan sprey atayım.
Lan öne gitmeyin. Öne gidiyorlar. Lan bizi görmüş ki bu.
Aha mavi eve girmişler.
Görmüş gülüm. Görmüş ve bende dürbün yok. Benim dört x'im nereye kayboldu?
Aha adamı tek şurada. Bizi oynamış.
Gülüm baydım birini. Diğeri nerede dedin?
Oraya bir molotofum var. Hem de kırmızı.
Buradan oraya gitmez ki.
Ne?
Nerede?
Kend-, kendime mi attım molotofu?
Adamı gördüm. Gülüm kendini atmadın da.
Bomba atmışlar bana.
Oy D B S de buymuş. Terbiyesiz, arlanmaz, utanmaz.
Hayatım. Dikkatli oyna. Mavi evde gördüm birinde.
Nerede lan benim kilim? Hop arkadaşını tutarken bunu da indirdim. Temiz.
Çok iyisin. Bitti mi?
Oradan buraya geleceğim arkadaşlar. Oy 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 kaç kişi koşuyor, kaç kişi?
Nerede?
Gülüm nerede biliyor musun? Şu balkonlu ev tarafında. Birbirlerini yiyorlar.
sekiz x atayım mı sana? İhtiyacın var mı?
Al. Var gülüm, olmaz mı? O da çok ihtiyacım var. Abicim çok garip olaylar dönüyor.
Burada.
Her yerde bir tane kiliseden fişek atılmış.
Aha. Açıkta durma yavrum.
Hayır hayır hayır, buradan düşmemeliydim. Balkonda gülüm onlar. Gülüm.
Hayır, buggy'e bindi balkondaki.
Hayır.
Yavrum.
Gülüm az kaldı ölüyordum. Oyunun bir anda karıştı.
Sorun yok, canını bas.
Ama sen niye öyle bir şey yaptın?
Beni nasıl çektin? Beni nasıl çektin? Nasıl evin içinde?
Ama gülüm sen kendi kendine iş yaptın ha.
Var ya, buggy'dekinin canı yoktu. Buggy'dekini indireyim dedim ya. Biri balkondaydı, biri buggy'deydi.
Bekleyeceğiz arkadaşlar, burada yapacak bir şey yok.
Çatı daha mı güvenlidir? Ben niye böyle bir hata yaptım ya?
Vallahi gülüm hata işte yapılır. Hata zaten insana mahsustur.
Aha, biri yatıyor lan orada.
Lan. Oğlum ya ölsene sen.
Çok iyisin.
Oha.
Çatını almış. İki kişi.
Gülüm bana Allah rahmet eylesin mi?
Eylesin. Bomba atıyor.
Hadi uçun lan buna. Oh be.
Molotofun yok değil mi?
Hop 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 hop. Öldüm ki ben.
Kancayla bir yere çıkabilsen.
Şu kite basarsam. Bu gitti.
Çok iyisin. Çok iyisin. Sakin.
Kardeş seni ben bir çekeyim ya.
Ne yapıyor lan bu?
Gülüm M G'si var, yok eder ki. Oh!
Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin.
Oo, ne oldu böyle? Ne oldu kankiler? Ne oldu? Bu nasıl bir maç? <laughs>
Hemen kendini bir eve at. Eve at. Eve at. Çok iyisin.
Sıkıntı yok gülüm. Bir yelek bulmam lazım.
Sen harikasın. Harika bir detaysın sen var ya. Var ya, sesim babama gitti ha. Giderse gider. Çok heyecanlandım.
Abicim adamlar ne kadar şanslıydı ama ya öyle.
Nasıl oynadı gördün mü, elinde M G'si var diye cesaretli cesaretli. Yürek yemiş, yürek iftarda.
Oynarlar gülüm. İlkel suyu ver bana. Tamam. Geleyim bir seviye. Param yüz otuz yediye giderim kendime marketten güzel bir alışveriş yaparım.
Yavrum ya, harikaydın ya.
Oh. Allah arkadaşlar elimden geleni yaptım, oyun kastı.
Fişeği kim atmış lan yukarıda?
İşte o manyak atmıştı ya az önceki. Lan ne alıyorum ben yerden? O arkadaşlar bu da bug işte. Çantanızda yer olmadığında yelek almıyor.
Arabayla gitsene, yanında araba var.
Öyle yapayım değil mi?
Yani öyle yap bir zahmet. Yavrum sen var ya, birinci olamasan da sen benim gönlümün birincisi oldun. Sen o M G'li adamı aldın.
Valla ben sana diyeyim, adamların hepsi alan dışı.
Her şey değil.
Oha dur kardeşim.
Aa, tepedeler, tepede.
Gördüm gülüm gördüm de.
İki kişi.
Bir mermi yesem öleceğim.
Yemeyeceksin o mermiyi.
Zaten alan yaralıyor. Bir de siz yaralamayın be.
Git git alana gir, alana gir. Hiç arkana bile bakma.
Dostum dur geçme.
Dur geçme.
Şurada bir durup kitimi basarsam. Sol evler çünkü dolu mu boş mu bilmiyorum.
Eve mi girseydin?
Abicim millet niye alan dışı? Ben anlamıyorum. Var mı anlam veren?
İki kişi açıkta.
Görüyor mu lan buradan gülüm?
Buradan görmüyor da ayağa kalkarsan görür. Biri A V M ile bakıyor, biri sprey atıyor. Dikkat et.
Üç mü lan? Üçlermiş.
Ee, kapının altından seni görür. Dikkat et.
Of of.
Oha, A V M işte.
A V A V M'li bakıyordu.
Ya arkadaşlar dedim ki ikinci mi olmuşum?
İkinci. Evet yavrum, bunları alsan oyun bitiyordu ama zaten dört kişi mi üç kişi mi neydiler?
Arkadaş alırdım ya. Ah be ben lan keşke alana girseydim. Bunlar zaten alan dışıydı ki gülüm.
Hep ayrı ayrı zannettim. İkinci olmuşuz.
Sankiler bakın ikincilik yirmi üç kill bende, bir kill Ayşe yengenizde. Toplamda yirmi dört kill. Abi ya.
Yavrum.
Gülüm alırdım lan.
Çok güzel maçtı. Evet bak orada alana girseydin kitini bastıktan sonra sen fark etmedin.
Lan hepsi açıkta kalacaktı zaten biliyor musun? Aklıma geldi aslında arabaya atlayıp gitmek de. Sonra dedim bunlarla fightlaşayım, kill kaçırmayayım dedim.
Dört kişi bir A V M'li arkadan bakıyor, üçü sıkıyordu.
Lan ah.
Hainler.
Niye böyle bir hata yaptım? Niye niye? Neyse kankiler fail olsun bu da ya.
Ne faili yavrum? yirmi üç kilom var, farkında mısın? İlk atladığımız yeri temizledin.
Ha biliyorum biliyorum gülüm.
O M G'liye neler yaptın? Ne faili?
Yani olur böyle şeyler.
Benim gönlümün birincisi Geblo Reis arkadaşlar. Bu böyle bilinen.
O zaman gülüm.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kankiler görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı iftarlar.